Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bu hem borsayla alakalı hem borsa dışında bireysel yatırımcılar olarak ya da tüketiciler olarak hepimizi ilgilendiren bir konu Türkiye'deki faizler. Özellikle bankadaki faizler. Bu arada buna başlamadan önce bize yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. Etkileşim ne kadar fazla olursa o kadar çok kişiye ulaşırız. Artık katıl tarafında da aktif olduğumuzu belirtmeden geçemiyorum. Oraya da lütfen bir göz atın. Şimdi sevgili dostlar, önemli bir konu. Çünkü bu bazı yatırımcıları, bazı tüketicileri hep yanlış yönlendirir. Şunu diyorlar. Politika faizi, şu Merkez Bankası'nın politika faizi sürekli düşüyor ama bankalarda kredi faizleri artıyor. Ya da şöyle hata yapan dostlarımız oldu. Özellikle siyasi söylemlerden dolayı faizler düşecek. Bir kısım faizler düşecek şeklinde beklediler. Atıyorum 1.40'tan alacağı krediyi faizler düşecek. Çünkü niye? Siyasi ağız düşeceğini söyledi. O zaman ben faizlerin düşmesini bekliyorum diye dedi o dostum. Sonra faizler düştü. Doğru, Merkez Bankası'nın faizleri düştü ama bankaya gitti. Merkez Bankası'nın faizleri düştü. Bana geçen ay 1.42'den kredi verecektiniz. Şu an Merkez Bankası faizleri düştüğüne göre bana 1.42'nin altında faiz vereceği dediği zaman bankacı güldü. Çünkü maalesef faizler 1.89 olmuştu. Siyasi taraf bu kez gene dedi faizleri düşürmeye devam edeceğiz. Evet, o tüketici dostumuz, kredi çekecek tüketici dostumuz gene bekledi. Ha, bu kez gene düşecek faizler. Ben bekleyeyim, 1.89'dan çekmeyeyim. Bekledi, bekledi, bekledi. Doğru, politika faizi 8.5'a düştü. O tüketici sevinerek gitti bankacıya, dedi ki politika faizi düştü. Merkez Bankası faizleri düşürdü. Bana artık daha uygun faiz verirsiniz dediği zaman bankacı gene güldü. Çünkü faizler artık 2.70'e çıkmıştı. Yani buradaki hikaye ne? Politika faizi düşerken asıl bizim için en önemli faiz bankadaki faizler, yani nominal faiz ya da kredi faizleri diyoruz. Kredi faizleri sürekli arttı. Bunun sebebi ne dostlar? Biri, öncelikle şunu söyleme lazım. Bankacılığın işleyişi, bankacılık sisteminin işleyişi şöyledir. A kişisinden %20 faizi alır. Bankacılık ürünü olan TL vadeli mevduat alır ona. Yani fon sahibi, o para sahibidir, fon sahibidir. %20'den onu alır fonlar, yani ona %20, yıllık %20 karşılığında her ay faiz verir. Bir taraftan da fon eksiği olan, yani Ahmet Mehmet kredi çekmeye çalışan vatandaş da bankaya gider, ben kredi almak istiyorum. O %20'den aldığı vadeli mevduatı, yani parayı üstüne kendi komisyonlarını, personel giderlerini, kira giderlerini, her şeyini koyar. %30'a satar. %10'u banka alır. %10'un içinden karını saklar, masraflarını öder. Yani %20'den aldığı parayı %30'a, %40'tan satar. Bankalar %20'den aldığı krediyi niye politika faizine göre versin ya da politika faizi niye etkilemiyor bu bankalarda faizi? Çünkü Merkez Bankası'nın politika faizini, evet bankalar alıyor oradan Merkez Bankası'ndan para ama dağıttıkları paranın %1'i, %2'sini oradan alıyor. Yani çok düşük. %2'sini o düşük faiz alıyor. Geri kalan %60, %70'lik kısmı o %20'den, %30'dan, %40'dan başka bir fon sahibinden alıp kaynak sağlayıp kredi veriyor. O yüzden Merkez Bankası faiz istediği kadar düşür. Hatta Merkez Bankası faizleri desin ki ben Merkez Bankası politika faizi eksi 5 olacak desin. Eksi faiz başlatsın. Türkiye'de gözükmemiş bir faiz politikası. Onu da deneyelim. <laughs> Her şeyi denedik. Düşük faiz denedik. Yüksek faiz denedik. Onu da deneyelim bence. Yani deneyelim. Deneyen bulur. Arayanlar bulamazlar <laughs> ama bulanlar hep arayanlardır diyerek neyse. Şakayı bırakalım. Evet, isterse eksi faiz alsın. Sen eksiden alıyorsun ama dağıttığın paranın sadece %1'ini oradan alacaksın Merkez Bankası. Geri kalan %60'lık, %70'lik kısmı vatandaştan toplayacaksın. Şu piyasada git bakalım vatandaştan %8,5'tan faiz teklif et. Bankacının suratına tükürür. Yani o yüzden burada politika faizi siyasi olarak hep bir tartışma konusu. Siyasi olarak hep bir konu. Ama sevgili dostlar, kredi alacak dostlar kesinlikle ve kesinlikle Merkez Bankası'nın politika faizine göre hareket etmesin. Çünkü onları yanıltırlar. Bizim burada önemli olan kredi faizleri vadeli mevduatın faizine göre şekillenir. Çünkü neden? Bankalar dağıttığı, yani kredi olarak verdiği paraların %70'ini vatandaştan, kurumlardan vadeli olarak topluyor. Üstüne komisyonu koyuyor, satıyor. Merkez Bankası'ndan aldığı, dağıttığı, bu kredi olarak dağıttığı paranın %1'i, maksimum %2'sini Merkez Bankası'ndan oluyor. Yani dağıttığı kredinin çok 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 azını veriyor. Faizleri eksi olsa bile kredi faizlerinde çok oynama yapmaz. Hatta hiç yapmaz. O yüzden politika faizi bizi bu konuda kesinlikle ve kesinlikle yanıltır. Biz burada yani kredi çekecek vatandaş, tabi bir de maalesef şunu da söylemem lazım. Her şeyi fiyatın nasıl ki maalesef dolar belirliyorsa kredi, bizim TL'nin kredi faizlerini bile maalesef dolar belirliyor dostlar. Maalesef. Özellikle geçmişe baktığımız zaman ciddi döviz ataklarında bankaların da o anlık faizlerini güncellediğini görüyoruz. Hemen faizlerini attığını düşünüyoruz. Maalesef TL'nin değerini bile dolar belirliyor. Çünkü neden? Hani şunu söylemek lazım. Bankalar tamam vatandaştan vadeli toplayıp onu dağıtıyor ama her zaman yurt içinden bulamıyor. Gidiyor yurt dışına başka kurumlardan sendikasyon kredisi çekiyor yani. Gidiyor dövizle kredi çekiyor. Türkiye getiriyor dövizi, bozduruyor. Vatandaşlara kredi olarak dağıtıyor. Bu krediyi dağıtırken döviz yükselirse bankanın da borcu yükselecek. O yüzden bankaların döviz yükselirken faizi düşüreyim muhabbeti olmaz. Hatta şöyle bakmak lazım. Faizleri 6'lara 7'lere çıkaran bankalar var. Çünkü neden? Ha bu da çıkarma sebepleri açıkçası Merkez Bankası'nın parasal sıkışmaya gitmesi. Madem başladık bunu da anlatalım mı Ömer? Çünkü bundan sonraki süreçte özellikle kredi çekecek dostlar için çok çok önemli bir konu. Yani sadece borsa için değil bu konu. Bundan sonra da kredi çekecek dostların bunları bilmesi şart. Şimdi seçimden önce hükümet ne yaptı? Dünya parasal sıkılaşmaya gitti. Parasal sıkılaşma ne dostlar?
Önceki videolarda bunu ısrarla bahsettik. Parasal sıkılaşma şuydu. Devlet ya da bankalar parayı çağırıyor. Piyasadaki dolaşan parayı çağırıyor. Bankalara topluyor. Bunu nasıl yapıyor? Faizleri yükselirken. Bunu kim yapıyor? Amerikan Merkez Bankası şu an faizleri yükseltiyor. Neden? Dolaşımdaki parayı kendine çekmek istiyor. Faizleri yükselterek cazibeli bir hale getiriyor. Faizleri yükselttiği zaman yatırımcı diyecek ki ben paramı gideyim bankaya yatırayım. Herkes parayı bankalara getirecek. Piyasada dolaşan para azalacak. Piyasada dolaşan para azaldığı için ekonomi yavaşlayacak. Parasal sıkılaşma resesyonu getiriyor. Resesyon ne demektir? Durgunluk. Yani parayı kendine çağırıyor parasal sıkışmada. Piyasadaki para azalıyor, alışveriş azalıyor. Herkes alıp satmayınca mal ve ürün fiyatları sabit kalıyor veya da düşüyor. Bizde düşmez de bizde sabit kalsa yeter. Mesela Amerika'nın yapmak istediği bu fiyatları düşürmek. Böylelikle ne oluyor? Enflasyon düşüyor. Çünkü enflasyon neydi? Fiyatların genel olarak yükselmesi. Düşerse enflasyon düşmüş olacak. O yüzden parasal sıkılaşmayı iyi bilmeniz lazım. Yani bir ülkede sürekli faizler yükseliyorsa orada parayı çağırıyorlar ve ekonomik durgunluk geliyor demek. Bizim hükümetimiz ne yaptı? Özellikle seçime girerken parasal sıkılaşmaya gitmek istemedi. Ekonomik olarak belki hatalı ya da değil, onu tartışmayalım ama siyasi olarak çok müthiş bir hamleydi. Hükümetin talebiyle Merkez Bankası ciddi şekilde parasal genişlemeye gitti. Parasal genişleme neydi? Bankalar bu kez parasal sıkılaşmanın aksine sürekli dışarıya para saçıyor. Nasıl saçıyor bu parayı? Bedavadan vermiyor. Kredi olarak veriyor. Yani Merkez Bankası, hükümet, devlet diyor ki kredi verin bol bol. Bankalar da bundan kazanç sağlamak için bankalar sürekli dışarıya kredi veriyor, kredi veriyor, kredi veriyor. Parasal genişleme, yani parayı kovuyor bankalar. Önünden geçene krediyi veriyor. Öğrenci geliyor, maaş bordrosu yok, ona bile 50 bin kredi veriyor. Bir asgari ücretli vatandaşımız geliyor, ödeme gücünü pek sorgulamıyor. 150 bin al diyor. Ne oluyor? Parasal genişleme yapıyor yani. Bu kez sokaklar, çarşılar, pazarlar para doluyor para genişlemesinden dolayı. Herkes alışveriş yapıyor. Ki seçimden önce öyle olmadı mı dostlar? Herkes kredi çekip ev aldı, araba aldı. Ev araba alamayan, ev alamayan araba bari alayım dedi. Araba alamayan motor alayım dedi. Motor alamayan olan bisiklet bari alayım dedi. Bisiklet alamayan bari cep telefonunu değiştireyim dedi. Herkes bir şey aldı. Çünkü neden? Ucuz para vardı. Ucuz paradan ziyade her banka kredi veriyordu. Bu parasal genişlemeye getirdi. Hükümet şunu göze aldı. Enflasyon yüksek gireyim seçimlere. Ama vatandaş bol parayı görsün. Siyasi olarak da zaten hükümet bu taraftan ekonomik olarak aslında siyasi olarak kazanç sağladı ki keza ülkeyi 5 yıl daha idare etme görevi verildi. Yani siyasi olarak bence mantıklı bir hamleydi. Ha, ekonomik Anlamda tartışılır. O ayrı bir videomuzun konusu. Ama siyasi olarak bence güzel bir hamle yaptı. Şu an seçimlerin bitmesiyle beraber artık yapmamız lazım. Kısmi bir parasal sıkılaşmaya gidiyor. Yani artık bankalar öyle önünden geçene kredi vermeyecek. Verseler de çok çok yüksek faizlere gelecek. Burada önemli bir nokta dostlar. Politika faizleri ya bir işe yaramıyor krediler üzerinde. Ama politika faizleri şurada işe yarıyor. Kredi kartlarının ve avans hesaplarının, kredili mevduat hesaplarının diyoruz yani. Bunların faiz oranını Merkez Bankası'nın o politika faizi belirliyor. Yani politika faizi düştüğü zaman kredi faizleri yükselir ama mecbur, çünkü bu devlet kontrolünde olduğundan dolayı burada kredi kartı ve avans faizleri düşüyor. Aslında vatandaşa da politika faizlerinin hani faydası orada var. Yani şöyle düşün, şu an politika faizi 8,5 5'e düşse, şu an 5'e düşürüyor desek kredi faizleri düşmez ama kredi kartının ve avans hesabın faizleri düşer. Çünkü bunun kararını Merkez Bankası yani devlet veriyor. Ama kredilerde öyle değil. Kredilerde serbest piyasa. Yani devlet diyor ki bankalara yüzde kaçtan topluyorsan o üstüne komisyonunu koy sat. O yüzden burada kredi faizlerini kesinlikle ve kesinlikle devletin belirleme durumu yok. Ama kredi kartı ve avans hesabının faizini bu politika faizi belirliyor. Yani politika faizi düşerse bura düşer ama kredi oranlarını politika faizi etkilemez. Ha burada Mehmet Şimşek devreye girecek. Mehmet Şimşek'in tam yetki istediği düşünüyor ama bunlar da tabii spekülasyon haberlerden biz de görüyoruz. Bunları ilerleyen günlerde tartışacağız dostlar. İlerleyen günlerde hükümetin ekonomik programı bu zamana kadar devam ettiği gibi devam. Yoksa burada Mehmet Şimşek politika faizini yükseltmeye yeltenecek mi? Ya da Mehmet Şimşek politika faizini yükseltse memlekete bir faydası olacak mı? Bunlar da başka bir tartışma konusu. Çünkü Amerikan Merkez Bankası da şu an faizleri sürekli yükseltiyor. Ben pek takip etmem ama bakıyorum halen enflasyonu durduramıyorlar. Yani bu o da çözüm değil. Bu kadar keşke basit olsa politika faizini %30 yaparız. Enflasyon düşer %20'ye, herkes mutlu olur. Bu da işin ayrı bir konusu. O yüzden dostlar bunları ilerleyen zamanlarda tartışacağız. İlla borsaya değil, bütçemize, tasarrufa nasıl katkı olur? Bunları fırsatlardan faydalanacağız ki özellikle geçmiş dönemlerde daha 1-2 ay önce 100 bin lira, 150 bin lira kredi kartı olan vatandaşlar kredi kartlarından nakit avans çekerek 12 aya bölerek çok uygun bir şekilde kredi, maliyetli kredi buldular. Hani hep burada biz video çektik. Enflasyon döneminde ne yapalım dediler. Varlığa yatırım dedik. Paradan kaçın. Borçlanarak zengin olma diye bir başlık açtık. Bu neydi? İşte buydu. Millet uygun kredi uygun kredi diyordu ama şu an o dostlar diyor ki ulan Uğur harbi uygun krediymiş onlar diyor. Tabii Türkiye'de fırsatlar bitmez dostlar. Bunları hep beraber analiz edip hep beraber takip edip burada beraber tartışacağız. Bu konuya da değinmek istedim. Lütfen kendinize iyi bakın. Umarım hep yatırımlar size kazandırır. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.